Herkese merhaba. Bugün Lezzetin Hafızası'nda deniz börülcesi yapıyoruz.
Lezzetin Hafızası yeni bölümüyle yayında. Videonun tamamı YouTube kanalımızda. Tevellüt YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Deniz börülcesi aslında çok kolay gibi gözüken <laughs> ama bana kalırsa çok zor bir meze. Deniz börülcesi genellikle Ege ve Akdeniz bölgelerinde yetişiyor. Denize yakın bölgelerde yetişiyor veya tuzun yoğun olduğu bölgelerde yetişiyor. Ama çok lezzetli bir meze. Aslında yapımı da gayet kolay. Tarifin detaylarını açıklamalarda bulabilirsiniz. Eğer sizin farklı yöntemleriniz varsa, deniz börülcesini farklı yemeklerde, farklı tariflerde kullanıyorsanız lütfen bunları da bizimle yorumlarda paylaşın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.